Çok acıyor. <laughs> Hayır yapma yapma. <laughs> Bırakman gerekiyordu şu an. Lan. Ee, şanslı yapma. <laughs> Oha, gırtlağına sok gırtlağına. Oğlum. O sosis değil. Parmak parmak. Aa! Aman tanrım. Kalkar mısın bir ya? Bir kalk ya. Bir kalkar mısın şuradan? <laughs> Hayır. Hayır. Amanın çızdı. Şşt oğlum. Bana bir bak. Aa, hayır diyorum. Hayır. Şimdi ayağa kalk. Kalk ayağa. Hayır diyorum. Gel. Hayır, hayır, hayır. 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 Hayır, arkanı dön ve git. Hayır. Hayır. Aferin. <laughs> Hayır. Aferin oğluma. Sana aferin. Gel. Şimdi ısırabilirsin. <laughs> Oh, ısır dediysek atlama dedik. <laughs> Aman tanrım. Canım acıyor be. Yavrucuğum o parmak parmak, o sosis değil anneciğim. O parmak annem. <laughs>